Kuruluş Osman yüz seksen ikinci bölüm özeti, büyük gerçek ortaya çıkıyor. Selamun aleykum izleyiciler. Kuruluş Sultanlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuruluş Osman yüz seksen ikinci bölümün detaylı özetini paylaşacağız. Bu bölümde Bala Hatun'un mücadelesi, Osman Bey'in zekice hamleleri ve en büyük gerçeğin ortaya çıkması dikkat çekti. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bala, Sofya'nın kalesinde. Bölüm Bala Hatun'un kendini kurtarmasıyla başlıyor. Bala, Sofya'yı kendi kalesinde yakalayıp Halime'nin gerçek kimliğini ve yerini öğrenmek istiyor. Ancak Ulugan, Bala'nın bunu yapmasına izin vermiyor ve işler daha da karmaşık hale geliyor. Halime gerçeği öğreniyor ama Halime, Sofya ve Bala'nın konuşmasını tesadüfen duyuyor ve Sofya'ya kim olduğunu soruyor. Ancak Sofya, Halime'yi kandırarak sakinleştiriyor ve Osman'a Bala'nın hayatta olduğunu söylemesini istiyor. Böylece Osman'ı büyük bir tuzağa çekmeyi planlıyor. Osman, Begüm için tuzak kuruyor. Osman Bey, Bala'nın intikamını almak için Yusuf'un yardımıyla Begüm'ü tuzağa düşürüyor. Ancak tam yakalayacakken İlbay Bey araya girerek Begüm'ü kurtarıyor. Osman, Bala'nın hayatta olduğunu öğreniyor. Halime, Osman'a Bala'nın Akhisar Kalesi'nde olduğunu söylüyor. Osman, gizli tünellerden kaleye girerek Bala'yı kurtarmak için harekete geçiyor. Bala'yı kurtarmayı başarıyor ancak kaçış sırasında Sofya ve Ulugan karşılarına çıkıyor. Bala'yı tekrar yakalanmaktan kurtarmak için Osman geri çekilmek zorunda kalıyor. Ulugan ise Osman'a teslim olmasını yoksa Bala'nın öleceğini söylüyor. Orhan ve Alaeddin Bala'nın yaşadığını öğreniyor. Osman, oğulları Orhan ve Alaeddin'e annelerinin yaşadığını söylüyor. Bu an aile için duygu dolu bir mutluluk sahnesine dönüşüyor. Boran Akhisar'da kalarak haber ulaştırıyor. Osman'ın en güvendiği isimlerden Boran, Akhisar'da kalarak gelişmeleri takip ediyor. Osman'a haber göndererek Bala'nın Sofya'nın gizli tapınağına taşındığını bildiriyor. Osman ve oğulları kurtarma operasyonunda. Osman ve oğulları doğru zamanda harekete geçerek gizli tapınağın duvarını yıkıp içeri giriyor. Sofya ne kadar engellemeye çalışsa da Osman ve Alpleri Bala'yı kurtarmayı başarıyor. Bölümün şok finali. Bölümün sonunda Sofya, Halime'yi alarak kaçmaya çalışıyor. Ancak Bala Osman'ı durduruyor ve gerçeği söylüyor. Osman, Sofya'nın yanında götürdüğü kişi bizim öldü sandığımız kızımız Halime. Bu büyük itiraf Osman'ı derinden sarsıyor. Sofya ise gülerek, artık gerçeği öğrendiniz diyor, Alisekterlendiniz diyor ve Halime'nin yüzünü açmak için ilerliyor. Tam bu sahnede bölüm sona eriyor. Gelecek bölümde neler olacak?
Kuruluş Osman yüz seksen üçüncü bölümde Osman ve Bala kızları Halime'yi gerçekten tanıyabilecek mi? Sofya'nın yeni planı ne olacak? Sizce Halime, Osman'a ve ailesine dönecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.